Arkanda bırak abi. Toplar şişir Orhan.
Kendini biraz geriye doğru gider.
Yavaş oğlum yavaş. 1, 2, hadi ceza beyler 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Alamaz. Ne güzel oldu be.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8.
Vallahi vermedi.
5, 6, 7, 8, 9. Oğlum aferin lan. Kurtardı beni. 2, 13, 10, 15. El bak. Yes. 8, 4, 1, 2, 3, 5, 7, 8,
Sakin sakin. Oğlum çok basit top ya.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Kaç? Geçti geçti geçti. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32.
Oyna oyna oyna.
Yunus say!
Tabii zorlu bir haftayı geride bıraktık. Allah'ımıza şükürler olsun ki herhangi bir kayba uğramadan iyi mücadele ettiğimiz, yani iki bölüm olarak değerlendireceğimiz bir maçı geçtik. Yani ilk yarısında bizim daha üstün oynadığımız, pozisyon bulduğumuz, ikinci yarıda rakibimiz İstanbulspor'un daha oyunu ele aldığı, pozisyon bulduğu. Son bölümde bizim özellikle iyi çıktığımız pozisyonlarda final pasını veremeyip de giremediğimiz pozisyonlar var. Dolayısıyla tabii zorlu bir rakibe karşı orada bizim için kazanmak önemliydi. Dolayısıyla kazanıp yolumuza devam ettiğimiz için mutluyuz. Şunu da belirtmek istiyorum ki sadece küçük bir avantaj elimize geçirdik. Bundan sonra oynayacağımız 12 tane final karşılaşması var. Hepsi birbirinden önemli. Hepsi birbirinden değerli rakiplerle ve değerli 3 puanların olduğu maçlar oynayacağız. Ve bunların ilkini de yarın Eskişehirspor'a karşı oynayacağız. Rakibimiz genç, dinamik. Özellikle skor dezavantajı oluşmadığı her dakika daha iyi oynayabilen, daha mücadele eden, daha oyuna tutunabilen bir yapıları var. Özellikle tabii önde kontratak oyununa da uygun oyuncuları var. Dolayısıyla yarın bizi çok dirençli, çok genç, çok dinamik bir takım karşımıza çıkacak. O yüzden biz de tabii rakibimizin bu öne çıkan özelliklerini ortadan kaldırabilecek, ofansif anlamda daha üretken olabileceğimiz, daha fazla pozisyona girebileceğimiz ve bunları erkenden değerlendirebileceğimiz organizasyonları da maç içerisinde uygulamamız gerekiyor. Şunu özellikle söylemek istiyorum ki yarın inşallah oyuncularımız şampiyon takımın şampiyon oyuncuları gibi sorumluluk alacaklar, mücadele edecekler. Futbolun doğrularını sahaya yansıtacaklar ve inşallah herhangi bir olumsuz durumla karşılaşmadan, herhangi bir kayba uğramadan şampiyonluk yolundaki bu 12 finalden bir tanesini daha kayıpsız olarak atlatacaklardır. Buna inanıyorum. Ki sonrasında yine önemli bir maçımız var. Dolayısıyla yarın maçın başından sonuna kadar olaya çok üst seviyede konsantre olmuş, olayı yaşayan, camianın, taraftarın beklentisinin bilincinde hareket eden bir grup olarak mücadelemizi vereceğiz. İnşallah yine iyi mücadele, iyi futbolla kazanıp yolumuza kayıpsız devam etmenin de keyfini yaşayacağız. Ben buna inanıyorum. Tabii bir cezalımız var. Hafif sakatlıkları olan var. Yani maçtan sonra sıkıntıları olan arkadaşlarımız var. Artı tabii Fiziksel olarak özellikle devre arasında gelip de fiziksel olarak eksikliklerini tamamlamış arkadaşlarımız da var. Bunların hepsini değerlendirip yarın yine bize bu zorlu mücadelede katkı sağlayacak, bizi bu zorlu yarışta yine bir engeli geçeceğimiz bir karşılaşmayı oynatacak 11 ile sahaya çıkacağız. Söylediğimiz gibi biz daha evvel de bunu defalarca dile getirdik. Biz tabii rakibe göre, rakibin oyun sistemine göre, kendi anlayışımıza göre, oluşan şartlara göre zaman zaman belki kimsenin beklemediği değişiklikler de yapabiliyoruz. İşte geçen hafta kadroda olmayan Guido'yu, yani 2 hafta önce, bu hafta İstanbulspor maçında 11'de başlattık. Dolayısıyla bu gibi değişiklikleri bundan sonraki süreçte de yapabiliriz. Ama şunu herkes iyi bilsin ki ne yapıyorsak takımımızın menfaati için, başarısı için ne yapıyorsak taraftarımızın, camiamızın 10 yıllık bu Süper Lig hasretini dindirmek, sona erdirmek için yapıyoruz. Yine söylüyorum, birlikte başaracağız.